Merhabalar. Bugün hiç maya kullanmadan tel tel gördüğünüz gibi incecik açılan ve harika lezzetli sacüstü yaptım. Siz nasıl yapıyorsunuz ve ne diyorsunuz buna? Bir yemek kaşığı kaya tuzu ve yoğurdumdan çıkarmış olduğum büyük bir buçuk bardak suyu, yoğurt suyunu ilave ederek iki kilo un koyuyorum ve üzerine ara ara su ilave ederek kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yapıyorum. Maya hiç kullanmıyorum. Maya kullanmadığınız zaman hamuru ne kadar çok bekletirseniz o kadar güzel yumuşacık olacaktır. Bekletmeyeceğiniz zaman sert olur, yiyemezsiniz. Sabah yoğurdum, akşama kadar bekledim ben. yedi sekiz saat bekletmiş olduğum hamurumdan öncelikle altı tane küçük beze aldım ve, e, peynirli yapacağım bunları. Daha önceden de buzluğa doğrayıp koymuş olduğum ısırganı içerisine doldurdum. Maydanoz kullanmadım hiç ve harika bir içli oldu. Yoğurmuş olduğum yağlı ekmeğin, e, hamurunu fazla bekletmiyorum. Bir yarım saat kadar işlerim bitene kadar hemen beklettikten sonra bezelerimi açıyorum ve yağlıyorum. Bu şekilde bekleteceğim. Şpaktel ile her tarafına ne kadar güzel yağ sürerseniz o kadar da her tarafı tel tel ayrılacaktır. Ve karşılıklı olacak şekilde öncelikle yufkaları katlıyorum. Katladığımız her kısmın üzerine tekrardan yağlamamız gerekiyor ki tel tel ayrılsın, daha lezzetli olsun. Ve bu şekilde hazırlamış olduğum hamurlarımı akşama kadar üzerini kapatıp beklettikten sonra bir yedi sekiz saat kadar oldu. Daha sonra hemen sacımın üzerine sığabilecek kadar açıp kızartıyorum. İlk sacın üzerine koyduktan sonra çevirip tekrar yağ sürdükten sonra yağ ile kızarırsa çok daha güzel kızarıyor. Ve bu şekilde katmerlerimi, çörek, ne diyorsanız her yörede farklı bir ismi var. İç kısmının da güzel pişebilmesi için tabii alt ayarını fazla açmadan yavaş yavaş pişirirseniz çok daha güzel olacaktır. Ve katmerlerim de hazır. Harika, nefis oldu. Tel tel de ayrılıyor. Siz ne isim veriyorsunuz, ne söylüyorsunuz? Biz de aslında, e, sacüstü denirdi. Daha sonradan katmer, çörek diye yöreye göre öğrendim. Hoşça kalın.